Merhaba, Usteller kanalına hoş geldiniz. Bugün masa ve sandalyelerimi yenileyeceğim. Boya olarak kendinden vernikli serti yenileme boyası kullanacağım. Bunu daha önce mutfak dolabımda ve tezgahımda kullanmıştım. Gayet de memnunum. Kadife rulo kullanacağım ve bir de kapaklı kabım var. Boyayı iyice çalkalayarak kabıma boşaltıyorum. Ruloma boyayı iyice alıyorum. Fazlasını kapağında yedirerek boyamaya başlıyorum. Aynı yönde olacak şekilde ince bir tabaka halinde boyuyorum. Dar alanları boyamak için ipek fırça kullanıyorum. Birinci kat boyama attım ve üç dört saat kurumasını bekleyeceğim. Bu sırada rulomu bir poşete koyarak hava almamasını sağlıyorum. Şimdi ikinci kat boyama atıyorum. Üçüncü katı boyuyorum. Ve son olarak dördüncü kat boyama atıyorum.
Şimdi bir tabağa akrilik gri boyamdan koyuyorum ve bir miktar su ekliyorum. Böylece boyayı daha sıvı hale getirerek çabuk kurumasını önlemiş oluyorum. Aslında bunun için glaze medium kullanmam gerekiyor ama şu anda elimde olmadığı için su kullandım. Masaya desen vermek için elimde görmüş olduğunuz budak tarağını kullanacağım. Fırçayla boyayı iyice karıştırdıktan sonra düz bir şekilde sürüyorum. Sonra budak tarağı ile bastırıp aşağıya doğru çekiyorum. Çekerken uyguladığınız bilek hareketlerine göre budak desenleri beliriyor. Aynı şekilde devam ediyorum. Masa bacaklarının dış kısımlarına da uyguluyorum. Diğer kısımları beyaz haliyle bırakıyorum. Masayı sudan veya darbelerden korumak için taş vernik kullanacağım. Çalkalayıp tabağıma boşaltıyorum. Yine kadife rulo kullanacağım. Tek yönde ince tabaka halinde uyguluyorum. Verniği masanın her yerine uygulayacağım ve iki üç kat atmayı düşünüyorum. Tabii kat aralarında üç dört saat bekleme süresine dikkat ederek. Vernikleme işim de bittikten sonra sandalyelerime geçiyorum. Onları da aynı şekilde boyayıp vernikleyeceğim. Sadece onlarda budak çalışması yapmayacağım.
Evet, masa ve sandalyelerimin yenilenmiş halleri hazır. Yenilenmiş halleriyle mutfağıma daha uyumlu oldular ve mutfağım da bu şekilde daha aydınlık ve ferah oldu. Mutfağımı da merak eden izleyicilerim vardı. Onu da göstermek istiyorum. Masanın hemen üzerinde bardaklığım var. Bunu da eşimle birlikte yapmıştık. Fakat bunun videosunu çekmemiştim. Hemen yanında yapım videolarının da bulunduğu duvar süslerim var. Hatırlarsanız parça perde kumaşlarından da bir farbela yapmıştım. Ve boyamış olduğum mutfak dolabımı gösteriyorum. Mutfak dolabına ayrıyeten vernik uygulamadım. Boya kendinden vernikli olduğu için gerek görmedim. Şöyle göstermek istiyorum. Tırnağımla iyice bastırdığım halde herhangi bir çizilme olmuyor. Alt dolaplarımı da gösteriyorum. Ve tezgahım. Tezgahımı da aynı boyayla boyayıp mermer efekti uyguladıktan sonra iki üç kat taş vernik atmıştım. Tezgahın durumundan da gayet memnunum. Herhangi bir çatlama, çizilme olmadı. Yine tezgah önü için yapmış olduğum eski tül ve perdelerden bir yolluk var. Bunu da severek kullanıyorum.
Aynı tül ve perdenin artan parçalarıyla da balkon kapısının önüne küçük bir paspas yaptım. Son olarak mutfağın bütün halini de göstererek videomu bitiriyorum. Dilerim beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.